Herkese merhaba. Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, saç boyama videosuyla karşınızdayım. Bu kez bilmediğim bir seriyle ilk defa boyayacağım saçlarımı. Öncelikle hemen göstermek istiyorum seriyi. L'Oreal Paris'in boyalarını market boyaları içerisinde aslında en beğendiğim boya L'Oreal Paris'in boyaları diye hep söylüyorum. Bu seriyle ilgili ne kendim ne de arkadaşlarıma herhangi bir boyama işlemi yapmadım. İlk defa deneyimleyeceğim. Beraber burada göreceğiz. Bundan dolayı çıkacak olan sonucu net olarak bilmiyorum, tahmin edemiyorum. Bunu bilmediğim için de içerisine herhangi bir boya karıştırmayacağım. Normalde biliyorsunuz beyazlarımdan, beyaz saç problemimden kaynaklı muhakkak böyle açık tonların içerisine ana tonlar ilave ediyorum. 7'ler, 8'ler, 9'lar vesaire ana tonlar ilave ediyorum. O şekilde boya karışımı yapıp saçımı uyguluyorum. Bu kez net olarak bunun sonucunu görmek adına içerisine hiçbir şey eklemeyeceğim. Zaten bu seri amonyak içermeyen bir seri. Özellikle bana şey soranlar çok vardı. İşte Gülhan Hanım biz korkuyoruz ya da işte derim hassas vesaire. Farklı bir seri önerebilir misiniz bize? Amonyaksız bir seri önerebilir misiniz? Şimdi çıkacak olan sonuç nedir? Ne kadar beğeneceğiz bilmiyorum ama amonyak içermiyor bu seri. Özellikle amonyaktan korkanlar için güzel bir seri olabilir, bilemiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 3U'dan başlıyor bu seri. 3U, 4U, 5U, 6U, 7U, 8U var. 9U yok. Olsaydı eğer 9U'sunu almak istiyordum aslında ben. 8U'sunu da almak istemedim. Çıkacak olan sonucu bilmediğim için saçlarım çok fazla koyulsun istemiyorum. Aslında amonyak içermeyen boyalar çok baskın bir renk çıkarmıyor. Yani daha önce denediğim amonyaksız boyalar adına konuşuyorum. Bilmiyorum bu serideki olay ne olacak. Çok baskın renk çıkarmıyor. Bundan dolayı 9'unu alacaktım. 9 da yoktu. 8'i de alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Artık bunun siparişini verdim. 105 liraya aldım arkadaşlar ben bunu indirimde. Fakat fiyatı inanır mısınız 190'lara kadar gidiyor nette şu anda. Yani 105 liraya indirimde aldım. Ortalama 130-140'larda bunun fiyatı, kutu fiyatı bu şekilde. Böyle alabildiğine fiyat gidiyor. Bakın burada %100 beyaz kapama diyor. Ben size hep videolarımda ne diyorum? Şu kutu dışındaki %100 beyaz kapamaya aldanmayın diyorum. 8 numaranın üstü kesinlikle beyaz kapatmıyor. 8-0 anatonun üstü kesinlikle beyaz kapatmıyor. Benim gibi artık böyle çok açık platin saçlarınız varsa o beyazlar zaten bir şekilde kamufle oluyor. Yani net bir şekilde görünmüyor. Bakın şuralarımda mesela yoğun beyazlarım var şakaklarımda ama saç rengimden dolayı sırıtmıyor. Böyle hafiften rengi dönüyor ama %100 beyaz kapatmıyor. L'Oreal'in diğer boyalarında olduğu gibi hemen açacak olursak şöyle tüp boyamız, amonyak içermeyen oksidanımız, Benim çok beğendiğim, böyle bayılarak kullandığım şu saç kremi, birçok yıkamada bunu kullanabiliyoruz. Yeterli geliyor bolca. Ve pH dengeli şöyle şampuanı. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Boya tişörtüm zaten üzerimdeydi. Bu arada bu karışım benim saçlarıma yeterli geliyor mu? Kesinlikle yeterli gelmiyor. Öncelikle bir deneyim saçlarıma istedim. Nasıl görünecek bu platin saçta biraz akmış haliyle. O diplerime nasıl bir etki verecek? Beyazlarım ne durumda kalacak? Bunları bilmediğim için, fiyat da yüksek olduğu için bir kutu getirttim netten. Sizler de bir fikir edinin istiyorum çıkacak sonuçla ilgili. Haydi bismillah, ben şimdi karışımı yapıyorum.
L'Oreal Paris'in boya oksidan oranı 1'e 1,5'tur. Bu her markada değişir arkadaşlar. Hatta aynı marka içerisindeki farklı serilerde, farklı numaralarda bile bu değişebiliyor. Eğer dışarıdan ekstra oksidan satın alacaksanız, kutu içindeki oksidanı kullanmayacaksanız buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu oran dahilinde karışım yapıyor olmanız gerekiyor. Bir diğer önemli konu da şu boyanın oksidanla çok iyi bir şekilde karışması. Homojen bir şekilde çok iyi karıştırmanız gerekiyor. Eğer böyle boya kabı kullanıyorsanız bu kapların dibinde çizgiler var. İşte o güzel bir şekilde seyreltmenizi sağlıyor. İyi bir karışım yapmanızı sağlıyor fırça darbesiyle birlikte. Ona dikkat ederek de ilerleyebilirsiniz.
Boyamı çok güzel bir şekilde karıştırdım. Şöyle saçlarım bayağı dağınık bu arada. Saçlarımdan tokaları aldım. Şöyle ne kadar dibim çıkmış, beyazlarımın durumu nedir net bir şekilde her zamanki gibi gösteriyorum size arkadaşlar. İyi bakalım. Ona göre bakın şakaklarda benim daha fazla beyazlarım. Arkalarda o kadar, enselerde hatta hiç yok. Şakak şu ön bölgemde özellikle beyazlarım. Yani gözümü tırmalayan, gözümün gördüğü yerde beyazlarım. Diğer kısımlarda o kadar yoğun bir şekilde yok. Şöyle çıkan dipleri gösteriyorum size. Benim saçlarım aslında koyu kumral ama işte platinlerde böyle çok açık renklerde sanki siyah gibi görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle bakın beyazlarım buralarda baya baya artık yoğun. Şöyle diğer kısımlarda %10, %20 belki beyazlarım. Diplerimi gördünüz. Şöyle artık boyaların akması sonucu çıkan tonu gördünüz. Şöyle onu da yakından göstereyim. Boyama videolarını zaten dediğim gibi video sonuna bırakacağım. Net bir şekilde açma, boyama, cila vesaire hangisini istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Boyamaya her zamanki gibi ön çerçeveden başlıyorum. Beyazlarımın üzerinden şöyle hızlıca geçiyorum. Eldiven takmadım bu arada.
Beyazlarım ön çerçevede yoğun olduğu için ve önden renk alsın istediğim için önden başladım. Sizin beyazlarınız nerede yoğunsa lütfen o kısımdan öncelikle boyamaya başlayın ki beyazlarınız önden şöyle bir renk almaya başlasın. Beyazlar önden renk almış olacak. Sonrasında saçınızın tamamını boyadığınızda şöyle bir karışım yaptığınızda yine o beyaz boyadığınız kısımlara boya gelecek ve çifte boyanmış gibi olacak. Beyazlarınızın daha iyi tutunduğunu göreceksiniz. Daha iyi kapandığını göreceksiniz. Boyanın oraya daha iyi tutunduğunu göreceksiniz. Tam söyleyemedim. Şöyle sadece açık tonlar için geçerli değil bu arkadaşlar. Hangi tonda boyama yapıyorsanız yapın, beyazlarınız varsa lütfen bu dediğim şekilde yapın ki o boyaların içerisinde beyazlarınız yoğun bir şekilde parlamasın. Önden bir renk alsın. Sonra böyle çift dikiş gibi olsun. Saçlarınızı böyle ayıra ayıra fırça yardımıyla da boyarsanız daha profesyonel bir boyama yapmış olursunuz. En azından ulaşamadığınız nokta kalmamış olur. Saçlarıma bir kutu boyayı getirmeye çalıştığım için uçlara vermeyeceğim. Boy ve uçlar zaten platin, yani ne versen çarçabuk alabilecek bir boya. Onları duşta karıştırmayı düşünüyorum. Şöyle L'Oreal Paris'in şampuanını ve saç kremini duşta kullanacağım. Eğer siz farklı bir marka kullanacaksanız lütfen şampuan kullanmayın. Çünkü boyanın etkileşimi saçta 2 gün devam ediyor. O etkileşimi öldürmüş olursunuz. Sadece saç kremiyle şampuanlar gibi yapın. Bu arada bakın artık dip rengim açılmaya başladı. Kesinlikle açıcı olsun, boyama olsun. Ben saçlarımı sarmıyorum. Ekstra ısı uygulamıyorum. Derimin, böyle saç derimin zarar görmesini çünkü istemiyorum.
Evet, sonuçla karşınızdayım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde evet saçlarımı göstereceğim. Ne yaptık? L'Oreal'in yeni bir serisi, Nude serisini denedik. 10U'yu denedik. Benim biliyorsunuz dipler zaten koyu kumral çıkmıştı. Diğer kısımlar açıcılı kısımdı. Bayağı bir platindi. Ve dibi yakın kısımlarda da daha böyle çiğlikler vardı. Bu arada ne yaptım? Onu söylemeyi unuttum. Tam 50 dakika beklettim saçlarımda. Tam 50 dakika beklettim. 50 dakikanın sonrasında duşa girdim. Çok hafiften ılık bir su saçıma döktüm. Çok hafiften. Sonra şu uçlara tamamen karışsın diye iyice böyle yedirdim, yedirdim, yedirdim. Belki bir 10 dakikada öyle beklettim. Yani 50 dakika bu boya saçımda kaldı. Bir 10 dakika neredeyse de böyle ıslak saçımda yedirdim tamamen, böyle bir bütünlük sağlansın istedim ve boya saçıma yetti mi? Uca kadar yetmedi. Yani bu şekilde bu yoğunlukta varsa ve tamamını boyayacaksanız kesinlikle iki kutu almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki fiyatları biraz yüksek ama artık o ekonomide olanlar için kesinlikle böyle tavsiye ediyorum. Ama ben ne yaptım? Zaten şuraya kadar neredeyse verdim. Şuradan sonrası da artık bir cila gibi çok temiz açılmış platin bir saç olduğu için rahatlıkla çarçabuk alıyor zaten boyayı. Cila gibi böyle hafif suyla Boyayı çoğaltmış oldum. Böyle tamamen yedirmiş oldum. Şu kısımlar, şu geçişler çok hoşuma gidiyor. İşte bunlarda dore ve irize yansımalar var. Onlar hoşuma gidiyor. İrize yansıma da hafif soğukluk ve ışıltı veriyor bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. İşte bu irize yansıma ışıltılı hafif böyle o küllülüğün soğukluğunu bastıran bir yansıma arkadaşlar. Bunu gösterdi. Çok fazla küllü yansımayı gördük mü? Görmedik. Bence daha çok küllü yansıma, irize yansıma, dore yansıma diyor ya arkadaşlar. İrize ve dore yansıma daha baskın. Çünkü şu boy ve uçlarım tamamen beyazdı zaten biliyorsunuz. Yani burada bir küllülük olayı ben göremiyorum. Eğer içinde küllülük varsa da çok hafif var belki de, bilemiyorum. Ama irize ile dore yansımayı daha güzel gösterdi. Çünkü bu beyazlarımı çok güzel parlattı. Sonra en başta biliyorsunuz şuralarda çiğliklerim vardı. O çiğlikleri de çok güzel o dore ve şey yansımaları verdi. İrize mora çalan yansımaları buralarda verdi. Arkadaşlar onu söyleyeceğim. Onun haricinde diplerim kumraldı biliyorsunuz. Dibin çıkan rengini de göstermek istiyorum şöyle size. Dipte bu tonu verdi. Yani tahminimden daha iyi bir ton çıkardı dipte diyebilirim. Amonyak içermemesine rağmen tahminimden güzel ton açtı diyebilirim size. Özellikle başka bir oksidan, başka bir boya karıştırmadım ki net olarak bu seriyi inceleyeyim istedim çıkan sonucu. Amonyak içermediği için ben hep böyle beyazlarım da olduğu için bu boyalara çok sıcak bakmıyorum özellikle. Ama bu noktada biraz beni şaşırttı. Beklentimin de üstünde çıktı bu beyaz kapatma noktasında da. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. %100 beyaz kapatmadı ama kesinlikle onu yine söylüyorum. Ama o beyazlarımı o kadar güzel yansıttı, böyle bir hafif böyle bir rengini döndürdü ki saçımla çok uyumlu oldu. Bu da benim çok hoşuma gitti. Şöyle göstermek istiyorum size. İlk halimi de göstermiştim. Karşılaştırırsanız siz de net bir şekilde daha iyi anlayacaksınız. %100 kapatmıyor ama çok güzel böyle rengini döndürüyor. Şöyle parıltıyı vallahi güzel verdi. Bakalım bu parıltı ve bu yansımalar ne kadar yıkama sonra çıkacak. Onu da merak ediyorum şimdi. Gerçekten bu saçlarımın rengini parlatması, o yansımaları güzel vermesi hoşuma gitti. Amonyak içermediği için çok böyle birebir rengi tutar mı tutmaz mı böyle kararsızlığım vardı. Ha, bu kadar sıcak oldu mu? Tabii ki hiçbir zaman diyorum ya hep size kutu dışındaki o hatunun saç rengine aldanmıyorsunuz kesinlikle. Hele hele şu arkadaki skalaya kesinlikle aldanmıyorsunuz. Neymiş efendim, şuyken şu olacakmış, buyken bu olacakmış. Hep diyorum, bunlara aldanmıyorsunuz. Kesinlikle aldanmıyorsunuz.
Şimdi hemen toparlıyorum. Bu kısım önemli. Burayı dikkatli dinleyin. 10U bu nude rengini kimler alsın? Saçınızı tertemiz açmışsınızdır. Cila mı yapsam, boya mı yapsam, ne yapsam kararsız kalmışsınızdır. İşte bu boya bence cila ile boya, normal boya arasında. Yani ne cila ne normal boya yoğunluğunda, orta seviyede, cilanın bir tık üstü diye söyleyebilirim. Ne yapıyor? Çok kalıcı bir değişiklik asla yapmıyor ama saçınıza hafif böyle irize yansıma ve dore ışıltılar veriyor. Eğer bunu istiyorsanız evet bunu alabilirsiniz. Eğer saçınız benim saç tonumdan daha koyu bir saç tonudur. Bunun 9'u yok, 8U'su var. 8U'sunu tavsiye ederim. O birazcık daha bundan yoğun kalacaktır. Ama ben şimdi bu rengi denediğim için bunun üzerinden hani daha detaylı bilgi verebiliyorum. Ama tahminimce benim saçımdan böyle birkaç ton daha koyu arkadaşlarımız evet 8U'yu deneyebilir. Hatta ben bile bir sonraki boyamalarda 8U'yu deneyebilirim. Çünkü çok yoğun bir renk sonucu kesinlikle vermiyor. Bence bunu zaten nude. Nude ne demek? Mesela tırnaklarımı da nude rengine boyadım. Nude zaten böyle belli belirsiz varla yok arasında değil mi? İşte bu saç boyası da bunu yansıtmak istemiş. İstediği gibi de yansıtmış bence. Serinin adı belli. Nude serisi. Ben L'Oreal Paris'in normal serilerini çok fazla denedim, boyadım. Saç boyama videolarım var. Hatta L'Oreal Paris'in normal 10'unu denedim. Çok da güzel, taş gibi de bir renk çıktı. Onu kullanabilirsiniz eğer bu şekilde hafif yansımalar benim işimi görmez, ben biraz daha yoğun bir boya istiyorum istiyorsanız bu boya size göre değil arkadaşlar. Diğer mevzu, çok yoğunsa beyazlarınız ben yine tavsiye etmiyorum. Çünkü beyazları kesinlikle %100 kapatmıyor. Ama böyle bu içindeki yansımalarla birlikte güzel o beyazları böyle yanar döner sedef tonları gibi böyle güzel parlattı. Beyaz olarak kesinlikle görünmüyor zaten. Yıkamalardan sonra bunlar çok daha net bir şekilde ortada kalacak. Bunu biliyorum, buna adım gibi eminim. Dediğim gibi yoğun beyazınız varsa yine kesinlikle bu boyayı tavsiye etmiyorum sizlere. Amonyak olmadığı için de beyazlar çok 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 üstün kapanmıyor zaten. 10 numaradan bahsediyoruz zaten. Hep ne diyorum? Çok açık renkler beyazları kapatmıyor. 8'in yukarısı beyazları kapatmıyor ama o sarıların içerisinde kamufle oluyor. İşte bak burada yanar döner bir hal aldırdı. Birkaç yıkama sonra o yanar dönerlikler gidecek, o beyazlar hafif hafif ortaya çıkmaya başlayacak ama yine bu tonların içerisinde sırıtmayacak. Yani beyazmış gibi görünmeyecek. Uzun süre beni idare edecek o şekilde. Bu boyayı kimler satın alabilir? Amonyak içermediği için derimi kaşındırıyor o saç boyaları. Rahatsız ediyor beni. İşte çok yoğun itici bir kokusu yok. Kokusu var ama yani sıfır koku değil kesinlikle. Bir miktar kokusu var ama diğer boyalar kadar keskin bir kokusu yok. Öyle söyleyeyim ben size. Ha bu arada ben artık alışmış da olabilirim. Bana çok keskin, bana diğer boyalar da çok keskin gelmiyor. Ama bu biraz biraz daha altında. Yani çok daha hafif kokusu, onu söyleyebilirim.
Amonyak içermediği için bu oksidandan, amonyaktan korkan arkadaşlarımız evet gönül rahatlığıyla alabilirler. Ama alırken muhakkak o renk tonuna dikkat edin. Çok yoğun ve baskın bir renk tonu vermediği için almak istediğinizden daha koyu bir ton seçin. Atıyorum ben mesela 9 var mı diye baktım, yoktu. 8 mi 10 mu dedim, yok dedim, 8 koyu kalır dedim, bilmediğim için, denemediğim için ben onu alayım dedim. Ama şimdi bu deneyimimle benim gibi bir arkadaşımız alacak olsa bence 10 değil de 8'i alın derim. Daha yoğun, daha baskın bir renk sonucu verir. Ama yok, ben zaten saçımı temiz açtım. Hafif böyle yansımalar versin, saçımı parlatsın, benim için yeterli, böyle sedefli bir yanarlı, dönerli, ışıltılı bir ton çıkarsın diyorsanız evet 10U'yu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kapaktaki hatuna da buraya da kesinlikle aldanmıyoruz. Yıllardır hep söylüyorum zaten, şu kutu dışına aldanmayın, şu kutu arkasına aldanmayın, şu %100 beyaz kapama yapıyordur vesaire vesaire, bu sözlere aldanmayın, hep söylüyorum zaten. Saçlarınız sarı değilse, yani açık sarı ve platine kadar gitmiyorsa kesinlikle bu boyayı alıp denemeyin, sonucu hüsran olacak. Bu kadar da para vermeyin. Ben indirimde 105 aldım ama 130-140 seviyelerinde şu an bu kutunun fiyatı ve zaten çok bir boyada çıkmıyor. Yeterli de gelmiyor. İki kutu almak zorunda kalacaksınız. 200 küsür 300'leri bulacak neredeyse iki kutu şu boyayı aldığınızda. Bundan dolayı hüsrana da uğramanızı kesinlikle istemem. Saçınız açık sarıysa, sarı, açık sarı, platin gibi ise bu boyayı alın. Onun altındaysa kesinlikle almayın. Böyle buradaki vaat ettiği gibi şu tonlar falan kesinlikle almasın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Saçlarımın akma tonunu gün be gün ne oluyor, ne gidiyor, ne bitiyor öğrenmek istiyorsanız ben Instagram'dayım arkadaşlar. Instagram'da da yine Uğurlu Evim ismiyle bayağı böyle storyler paylaşıyorum, indirimler paylaşıyorum, güncel yaşantımdan bir şeyler paylaşıyorum. Bol bol tiyolar paylaşıyorum boyaya, saça dair. Lütfen oradan beni takip edin. Oraya da bekliyorum size. Kanalıma hala abone değilseniz, Uğurlu Evim YouTube kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğeniyorsanız like atın, faydalanıyorsanız like atın, yorumlarınızı benimle paylaşın. Beni çok mutlu edersiniz. Birlikte kanalımı lütfen büyütelim arkadaşlar. Tabii ki Instagram'ımı da büyütelim. Bana destek olun bu noktada. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.